Ben Süleyman bin Selim, Kanuni Sultan Süleyman, Avrupa'da muhteşem olarak anılırım. 1494'te Trabzon'da doğdum. Karadeniz bana kudreti, babam Yavuz Selim disiplini öğretti. Kaderim üç kıtanın yükünü omuzlamaktı. 1520'de tahta çıktığımda Osmanlı babamın yolundaydı. Devleti adaletle ölümsüz kılmak istedim. Kanunla sağlamlaştırdım. Bu yüzden Kanuni oldum. Her fermanımda hesap vereceğimi bilerek yazdım. Ama ben yalnız bir kalem adamı değildim. 1521'de Belgrad'ı, 1522'de Rodos'u fethettim. 1526'da Mohaç'ta Macar ordusunu yendim. 1529'da Viyana kapılarına dayandım. Doğuda İran üzerine seferlerle dengeleri kurdum. Denizlerde Barbaros Hayreddin Paşa, Akdeniz'i Türk Gölü'ne çevirdi. Hürrem Sultan'a duyduğum sevda sarayda yankılandı. Padişah olsam da yüreğimle hükmederim. Tahtta kalbim aşkla yanmayı öğrendi. Saltanatım 46 yıl sürdü. Devletimin sınırları yayıldı. Ben her zaferden sonra Rabbime secde ettim. Adaletimle anılan bir sultan olmak bin fethe bedeldir. Ben Kanuni'yim, kelamıyla hükmeden hükümdar.